Yedi.
Ediz, ne yapıyorsun anneciğim?
Ördekler simit veriyorum.
Ördeklere simit veriyorsun. Ne kadar çok ördek var Ediz.
Ya buna ver bak Ediz. Bak bu yanındakine ver. Al bunu. Var mı elinde?
Hayır.
Ha git ver o zaman ona hadi.
Ay.
Yemedi ama.
Ama üzerine öyle atarsan yemez.
Yemedi mi?
Korkar o. Bak böyle yapacaksın. Bak bak.
Geldi.
Gel.
Ay yeme.
Al onu böyle önüne bırak. Koşmadan. Heh, koşma koşma.
Ama o düştü.
Öyle kaçar ama. Gel bu tarafa gel.
Gel, gelir o şimdi.
Gelir o şimdi gel. Sen buraya at, aşağıya at.
Atayım mı onu? Ama saydım atayım mı?
At at yer şimdi onu.
Tamam.
Hı.
Ama
At.
yedi.
Ediz, ne kadar güzel ses çıkarıyorlar değil mi?
Duvar duvar diyor.
Vak vak diyorlar. Ördekler nasıl yürüyordu peki Ediz?
Zaten kendi kendine yiyordu.
Paytak paytak yürüyordu değil mi?
Hayır. Bak bak paytak kimi yiyor? O kendi yiyor.
Penguen de paytak paytak yürüyor. Evet. Hadi bana el sallar mısın? Bay bay.
Bak Ediz geldi gördün mü?